Merhaba. Çok yakın bir zamanda üç farklı konuda harika seminerlerim var. Birlikte olmayı çok arzularım. Konularımız, birincisi parayla ilgili. on altısında saat iki ile beş arasında, on altı Mayıs Cumartesi. iki ile beş arasında bir araya geliyoruz. Ve parayla ilgili, e, finansal durumunuzla ilgili, sizin evreninizde var olan ve değiştirmeye çalıştığınız durumlar neyse bunların nedenlerini keşfedip onlar üzerinde değişim dönüşüm çalışmaları yapıp hayatınızda parayla ilgili kolaylığı sağlayacak araçları size sunuyor ve tanıtıyor ve hayatınızda nasıl uygulayacağınızı size aktarıyor olacağım. Tabii ki çok fazla detay var, bu videoya sığmaz. O yüzden para sizin de konunuzsa ayın on altısı saat iki için beni arayın. Bunun dışında on altı ve on yedisinde yine, e, akşam dokuz buçukla yirmi üç otuz arasında iki güne bölerek dört saatlik toplam olmak üzere bir seminerimiz var. Bunun konusu da göremediğimiz varlıklar. Evet, göremediğimiz varlıklar etrafımızdalar ve biz bunlarla ilgili olarak genellikle korkuyla doluyuz. Çünkü bu konuda aslında doğru zannettiğimiz ama doğru olmayan durumlar var. Bununla ilgili korku ve endişeleriniz varsa onların üstesinden gelmek, çevrenizde varsa bu tür sizi rahatsız eden enerjiler, bunları nasıl temizleyebileceğinizi öğrenmek ve zaten seminere katıldığınızda bunu birlikte yapıyor olacağız, bu temizlikleri ve size nasıl yapı-, yapıyor olacağınızı da öğretiyor olacağım. Onun dışında da tamamen katkı alabileceğiniz türde göremediğimiz varlıklar vardır. Bunlarla ilgili detaylara bakacağız. Aslında tabii buraya sığdıramayacağım çok fazla detay var. İlginizi çekiyorsa ayrıntılar için lütfen beni arayın. on altısı on yedisi akşamı Onlarla Neler Mümkün seminerinde bir arada olalım. Bunun dışında on sekizi, on dokuzu, yirmisi, yirmi biri, yirmi iki, beş akşam yirmi bir otuzla yirmi üç otuz arasında ilişkiler konusunda tekrar bir araya geliyor olacağız. İlişkiler çalışmamız bir workshop şeklinde olacak. Bunun yanı sıra bir de kitap kulübü şeklinde olacak. Simon ve, Simon ve Brandon vardır Access'te fasilitatörler. Onların Bir İlişki İstediğinizden Emin Misiniz ismini taşıyan çok güzel bir kitapları var ve Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Bu kitabı birlikte okurken o okuma sırasında sizin evreninizde oluşan enerjiler ve sizin dünyanızda o durumla ilgili içinden geçmeye çalıştığınız, çözemediğiniz konular neyse onlara birlikte bakacağız. Yani hem kitabı okuyacağız hem de sizin üzerinizde, sizin evreninizde ilişkiyle ilgili durumlara yönelik çalışmalar yapıyor olacağız. Bakış açılarımız değişecek. Bu üç konuyla ilgili hepsiyle alakalı mevcut durum, bunları neden yarattık ve bunları nasıl değiştirebiliriz ve bununla ilgili teknik ve araçları nasıl kullanabiliriz? Bunları bir arada uyguluyor ve öğreniyor olacağız. Detaylar için her zaman arayabilirsiniz. Sizlerle buluşmayı ve eğlenmeyi, eğlenerek değişimi ve dönüşümü heyecanla bekliyorum. Görüşürüz.